Herkese tekrardan selamlar. Hazır sistem inceleme videosuna hoş geldiniz. Bugün yine bir tane hazır sistem inceleyeceğiz. Tarih yirmi bir Aralık Çarşamba. Saat akşam on birde ben bu videoyu çekiyorum. Büyük bir ihtimal yirmi üç veya yirmi dört Aralık'ta, belki yirmi iki Aralık bile olabilir. Kanala yüklenir bu video. Yani videoyu çektikten iki üç gün sonra veya belki direkt bir gün sonra bile bu akşam oturursam kurgusuna şöyle bir yarım saat falan biter diye düşünüyorum kurgu. Her neyse. Şimdi hem Nvidia hem de A M D sistem inceliyorduk ekran kartı olarak. Şimdi tekrardan R X altı bin altı yüz ekran kartlı bir sisteme geri döndük. Bundan sonra bir hazır sistem inceleme videosu da yapacağım bu arada. Tekli hazır sistem incelemesi yerine böyle toplu bir on tane falan inceleme videosu açacağım. Yani daha doğru bir tabirle öneri videosu. Bu sistemimiz Doskayoğlu'nun D K dört sistemi. Gaming N T R işbirliğiyle toplanmış bir sistem. on iki bin sekiz yüz lira. Bugün bu sistem alınır mı? Alırsa kimler almalı? Fiyat performans oranı şu anlık ne durumda? Buna bakacağız. Videoya gelin başlayalım. İlk olarak Intel'in i üç on iki bin yüz F gibi güzel bir işlemcisini kullanıyor. Kendisi tekli çekirdek performansında A M D'den daha iyi olduğu için sol alta da bu arada ben hem tek hem de çoklu çekirdek performans sonuçlarını koyarım. Oyun performansında özellikle Ryzen beş beş bin beş yüzü geçiyor yani oyun performansına. dört çekirdek sekiz thread'den oluşuyor. on ikinci nesil işlemcilerde bildiğiniz gibi hibrit bir mimari söz konusuydu. Fakat i üçlerin on ikinci neslinde hibrit, yani hem performans hem de enerji verimlilik çekirdekleri yok. Direkt bunda performans çekirdekleri var. Herhangi bir şekilde hibrit bir mimariden söz etmemiz mümkün değil. Ben dediğim gibi ama sol alta tek çekirdek ve çoklu çekirdek performanslarını koyarım. dört çekirdek sekiz thread. Bizler ne kadar altı çekirdek on iki thread önersek de bu işlemcimiz dört çekirdek sekiz thread'le geliyor ama cidden iyi performans verdiğini söyleyebiliriz oyunlarda. Tek çekirdek performansı özellikle dediğim gibi Ryzen beş beş bin beş yüzden daha iyi. Anakart olarak giriş seviyesi Asus'un H altı yüz on M bir anakartını kullanmış. Ana Şimdi anakartımıza bakacağımız zaman hem display hem de H D M I var ve en büyük özelliğinde şu olduğunu söyleyebilirim anakart tarafında. M iki S S D'yi destekleyen bir anakart arkadaşlar kendisi. Her ne kadar işlemcimiz D D R beşi desteklese de anakartımız D D R dört bir anakart. Bunu burada söyleyeyim, yani D D R beş alıp kullanamazsınız. M iki S S D desteğinde var arkadaşlar. Anakarta biraz detaylı bakacak olsak şuradan ben size şöyle göstereyim. Bakın burada gördüğünüz gibi özellikleri var. Anakart tarafına detaylı bir şekilde gireceğimiz zaman iki tane RAM yuvası D D R dört üç bin iki yüz megahertz'ini destekleyen, bir tane M iki S S D yuvası var. Bir tane U S B üç nokta iki Gen bir portu var. Bir tane U S B iki sıfır portu var. üç tane ses jack'ı var. iki tane de U S B iki sıfır portu var. dört tane SATA girişi var. dört tane S S D takabilirsiniz isterseniz SATA veya hard disk. Bunları söyleyelim yani. Dediğim gibi iki tane de U S B üç nokta iki Gen bir portu bulunuyor arkadaşlar. Zaten şu an zaten ekranda da anakartın genel görüntüsünü görüyorsunuzdur. Güzel bir anakartımız var kısacası. üç bin iki yüz megahertz RAM desteğini de bize sunuyor. Bu da güzel bir özelliği.
Ekran kartımıza bakacağımız zaman Asus'un Dual R X altı bin altı yüz ekran kartını kullanıyor. sekiz gigabayt. Çift fanlı olması iyi. Herhangi bir şekilde ısınma veya sıcaklık problemi yaşamazsınız bu ekran kartı modeliyle Dual çift fanlı modelde. Oyunlarda da bin seksen p ultra ayarda altmış F P S açamayacağı oyun yok. Her ne kadar günümüzde çıkan bazı oyunların optimizasyonu sıkıntılı olsa da şu anda tüm oyunları bin seksen p ultra'da altmış F P S açar. Hatta R X altı bin altı yüz için bin dört yüz kırk p yani iki K çözünürlük kartı da diyebiliriz. Gerçekten çok güzel bir ekran kartı. Hem oyun olsun hem render hem iş olsun, bu gibi ortak kullanımlarda görüntü işlemi olsun, yapay zeka algoritması tabanında vesaire veya ne bileyim Premiere Pro veya daha doğru profesyonel amaçla kullanacaksanız DaVinci Resolve falan daha fazla ekran kartını kullandığı için bu tip programlarda V RAM hatası veya V RAM uyarısı almazsınız. Her ne kadar Adobe Premiere Pro daha çok işlemciye yüklense de bildiğiniz gibi DaVinci Resolve daha çok ekran kartına yüklendiği için bu tip programlarda V RAM'in de önemi bir hayli öne çıkıyor. RAM tarafına bak, RAM tarafına baktığımız zaman ADATA'nın X P G RAM'lerini kullanmış. Bu RAM'ler piyasaya ilk çıktığında çok pahalıydı. ADATA'nın aslında Gammix D D R dört RAM'leri genelde kullanılıyor bu tip sistemlerde. Fakat bu sefer Spectrix diye biraz daha üst seviye bir RAM kullanmış. üç bin iki yüz megahertz X M P profilini açtığınız andan, andan itibaren üç bin iki yüz megahertz'de çalışır. Varsayılan olarak sistem büyük bir ihtimal iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz'de gelecektir. BIOS'tan X M P profillerini kurcalayarak bakabilirsiniz. Zaten anakart Asus. Asus'un orada değişik profiller oluyor. Her neyse, on altı nano saniye gecikme, üç bin iki yüz megahertz ve en önemlisi çift kanal RAM. Çift kanal RAM'i söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama hiç bilmeyenler için rekabetçi yani C S G O, Valorant gibi oyunlarda çift kanal yani sekiz artı sekiz tek on altıya göre en az belli altmış F P S daha fazla performans farkı yaratıyor ye-, yerine göre. Yani cidden çift kanal RAM olmasında oyun tarafında bir artısı var. Özellikle rekabetçi oyunlarda dediğim gibi. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi iki çarpı sekiz şeklinde RAM'imiz geliyor. S S D tarafına baktığımız zaman üç bin beş yüz megabayt okuma, iki bin üç yüz megabayt yazmalı bir M iki S S D var. V D Blue'nun bir M iki S S D'si. beş yüz gigabayt hiçbirinize yetmez. Zaten bugün Windows kırk altmış gigabayt arası Windows on bir ile Windows on. Tüm güncelleştirmeler ve Windows update'ler falan dahil. E, üç dört tane yüz gigabaytlık oyun kursanız zaten komple dolacak bir şey. Chrome falan filan bu tip programları vesaire saymıyorum bile. O yüzden ben kesinlikle hala ucuzken bir terabayt hard disk alıp sisteme eklemenizi öneriyorum. Baktığımız zaman güç kaynağı da gayet iyi, fiyat performans. R S altı bin altı yüze darboğaz yap-, darboğaz yapar mı diyorsanız altı yüz watt olsa biraz daha iyi olurdu. Fakat beş yüz elli watt da yeter. F S P'nin güzel fiyat performans bir P C'si. Bir de güzel mesh yapıda bir kasayla birlikte geliyor Vento'nun. Allah'tan Vento'nun kendi P C'si değil de F S P'nin bir P C'sini kullanıyor. Bu fiyat aralarında genellikle F S P ve Shakron, bazen de Corsair fiyat performans P C olarak seçiliyor. Sistem güzel. Sistemde ne yapabilirsiniz? Dediğim gibi oyun oynayabilirsiniz. Video kurgu işlerinizde falan size yardımcı olur bu sistem. Yani kısacası güzel sistem yapmışlar. Özellikle on iki bin sekiz yüz liraya hak ediyor.
Ha şimdi rakiplerine bakacağımız zaman R T X üç bin altmış sistemden bundan iki üç bin lira daha pahalı. Bana kalırsa onları almanız daha mantıklı ama o, o fiyat bandına çıkamayacak veya şöyle söyleyeyim. Nvidia ekran kartlarının o Broadcast, Canvas'tır, Premiere Pro'da biraz daha kolay ve optimize çalışması falan filan bu özelliklerini kullanmayacak olanlar, Nvidia G P U'nun bu saydığım özelliklerini kullanmayacak olanlar, kısaca siz sadece oyun oynuyorsanız, gerisini çok düşünmüyorsanız Nvidia sistem almanıza gerek yok ekstra iki üç bin veya dört bin lira vererek falan. Bu sistemden de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda sistemi aldığınız zaman faturanızı atarsanız Callisto Protocol, yanlış hatırlamıyorsam beş yüz lira olması lazım Steam'de. Zaten bu ay çıkan oyunlardan biriydi. Şu uzayda geçen oyundu yanlış hatırlamıyorsam. Biraz da hatta optimizasyon sıkıntısı vardı bu oyunun ve Dead Island iki bedava geliyor. Dead Island ikiyi sallayın dedik. Callisto Protocol yani yanında beş yüz liralık bir oyunda bedava olduğunu söyleyebilirim. Yani buradan da kâra geçiyorsunuz. Sistemi Şimdi sistemin gelin bir fiyat performans oranına bir bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi parçaları ayrı ayrı topladık. Hepsini hesaplayalım. İşlemci bin dokuz yüz kırk lira. Şöyle. Ve şöyle söyleyeyim, kutusuz geliyor bu işlemci kendisi arkadaşlar. Tre ve Book modeli, yani bir daha buna üç yüz lira bir fan masrafı da eklemeniz lazım. Akakçe üzerinden listelediğimde kutusuz geldiği yazıyordu. Kutusuz geliyor işlemcimiz. Gigabyte'ın bir H altı yüz onunu kullandım. bin yedi yüz kırk altı lira. Asus'un ekran kartını kullandığım Sapphire'in de var beş bin küsürlü liraya bir ekran kartı. Fakat şöyle adil olması açısından, parça kalitesiyle kıyaslamamız açısından Asus seçtim ben burada. altı bin altı yüz yirmi üç, yoksa daha ucuza da R S altı bin altı yüz ekran kartı var. Tabi Asus'un fabrika çıkışı hem O C M'de saat hızı Sapphire'dan daha yüksek olduğu için Asus biraz daha fazla. Bilemediniz beş F P S falan maksimum daha fazla verecektir. Aynı zamanda soğutma performansı da Sapphire'e göre çok daha iyi. dokuz yüz seksen iki lira çift kanal olmasına dikkat ettim. RAM'in dokuz yüz seksen iki liraya Team'in güzel bir RAM'ini kullandım, çift kanal. Aynı S S D'yi kullandım. V D Blue'nu sekiz yüz kırk beş lira. GameForce'un bir kasası, mesh bir kasa fakat çok bir şey beklememeniz lazım. Ve Corsair'in modüler bir güç kaynağı. Güç kaynağı konusunda kesinlikle Doskayoğlu D K dört sistemden daha iyi. Hem modüler bir güç kaynağı dediğim gibi. Biraz daha iyi yani. Buradaki P C'yi aslında biraz pahalı seçtim ama olsun. Yani bulamadım daha doğrusu. Ve on dört bin üç yüz otuz lira geliyor şöyle ayrı ayrı toplayınca. Şimdi arada oyun farkını, oyun hediyesini saymazsak, şöyle gördüğünüz gibi, çünkü burada Callisto Protocol'ü yani beş yüz liralık bir oyunu hem de Dead Island iki Bedava veriyor. Oyun farkını saymazsak bile fiyat performans bir sistem. Fakat şöyle bir şey var. Ayrı ayrı topladığımız zaman P C çok daha iyi ve modüler bir P C bakın dediğim gibi ve beyaz, yani böyle belki güzel bir ambiyans oluşturabilir. Kasa biraz kötü. Onun haricinde diğer tüm parçalar aynı. İsteyen ayrı ayrı da toplayabilir. Dediğim gibi güzel bir sistem olmuş. Fiyat performans oranı da var bana kalırsa. Hem de yanında zaten iki tane güzel. Dead Island iki Get çok güzel değil ama Callisto Protocol yeni denemeniz gereken teknoloji demosu oyunlardan biri diyebiliriz. Yani bedava veriyor sonuç itibariyle. Alın oynayın. Fiyat performans oranı var. Dediğim gibi size bin seksen p'de ultralarda altmış F P S altına düşmeden çoğu oyunu, hatta her oyunu oynatır. Zaten kendisiyle iki K'da bile tüm oyunları rahatlıkla oynayabilirsiniz. dört beş senede upgrade etmeden çok rahat götürür. Aynı zamanda bunda A M D'nin F S R teknolojisi de var bildiğiniz gibi. Nvidia'daki D L S S yani yapay zekayla F P S arttırma neyse A M D'de de bu F S R olarak karşımıza çıkıyor. Hem de yapay zeka destekli F P S'niz artmış oluyor arka planda çözünürlüğü düşürerek. Bu teknoloji de var. Ray Tracing'e zaten girmiyorum. altı bin serisi ekran kartlarında R T X yani canlı olarak ışın izleme de var. Bunlar aslında ekran kartını anlatırken söylemem gerekiyordu ama unuttum. Buradan söyleyeyim, V RAM konusunda da problem yaşamazsınız. Hem video kurgu olsun hem oyun oynama olsun ki oyun oynamada sekiz gigabayt V RAM geçecek oyun zaten yok dört K açmadığınız sürece. Yani güzel bir sistem olmuş. Ben almanızı tavsiye ederim. Hem video kurgu hem günlük işlerimi yapayım. Hem de arada bir oyun veya Unreal Engine'da bir oyun falan yapayım. Oyun motoruyla vakit geçireyim veya bir görüntü işleme falan filan iş için, üniversite için bile alınabilecek bir ev makinesi veya ev bilgisayarı olduğunu söyleyebilirim. Ben sistemi beğendim. Sistem güzel. Burada F P S sayıcı da var bu arada. Fakat bu çok sağlıklı değil. Hangi ayarlarda yaptıklarını göstermiyorlar. Örneğin Modern Warfare ikide ya iki bin yirmi iki Modern Warfare ikide hangi ayarlarda bu F P S'i aldığı göstermiyor mesela bin seksen p. Ha burada da iki K'da aldığı F P S var elli. Büyük bir ihtimal bunları orta yüksek arası ayarlarda yapıyorlar. Her neyse dediğim gibi ben sistemi beğendim. Almanızı da öneririm. Açıklamalar, açıklamalar kısmına sistemin linkini koyacağım. İsteyen alabilir. Sistemli, sistem, bu sistemi alanlar da uygun bir monitör öneri videomu izleyebilirsiniz. Bu video benden bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.